Zalo gel. Hadi gel oğlum Zalo. Gel. Gel Zalo. Bak ta oralara giriyorsun. Giremiyorum oraya kadar. Başımızı vuruyor, sırtımızı vuruyor. Hadi gel Zalo. Gel seni bağlayayım. Gideceğiz. Zalo. Azat dur oğlum. Zalo gel oğlum hadi. Ya Zalo sen niye böyle yapıyorsun ya? Hadi nereye girmişsin ya? Ben şimdi nasıl gireceğim oraya? Hadi gel Zalo. Hadi. Hadi gel. Zalo gel. Hadi gel. Hadi gel Zalo. Çıktı. Zalo. Resmen Zalo'yla konuşuyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Uzun bir aradan sonra Piton Azat gezisi yapacağız. O yüzden Zalo'yu, Yıldız'ı arkama takılıp gelecek köpekleri bağlamam lazım. Çünkü arkadan köpekler geldiği zaman birbirlerine giriyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim. En son bu Azat, Piton Azat'ı altına aldı dediğim yerde arkadan şey geliyor. Faça ve İnci geliyor. O sırada Piton dalıyor. Dikkat ederseniz. Bu arada İnci soruluyor. İnci eşleşmeye gitti arkadaşlar. Şu an yer sıkıntısından dolayı getiremiyoruz. İnşallah bir bakalım, bir duruma göre bakalım. Çünkü bir yandan da babam bazı şeyleri beraber karar alıyoruz. Babam diyor ki İnci dedi orada duruyorsa dursun şimdilik. Şu an dedi kalabalık getiremiyoruz. Sıkıntılar oluyor. İnci hakkında da bu bilgiyi vereyim. Elebaşını bağladık. O da yerini biliyor. Hemen geliyor buraya. Tamam diyor, beni bağla. Ben diyor olayı anladım. Şimdi Yıldız sırada var. Biraz da uzağa gitmem lazım. Yıldız'ı da bağlayalım.
Gel gel.
Evet, ikinci elebaşı Doçka'yı bulmam lazım. Doçka'nın mekan şurası. Orada yok. Evet, görüyorsunuz. Yani böyle uğraşıyorum. Doçka'yı şimdi bulmak var. Aslında basit bir yolu var. Arabayla biraz gittim mi Doçka piyasaya çıkıyor. Hani diyorum ki buradayken bulayım.
Yani hep böyle mi olacak Doçka Reis? Bak nasıl hemen çıktım piyasaya. Ya bunu en az 1000 sefer yapmışımdır. Gel hadi gel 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 gel. Bunu en az 1000 sefer yapmışımdır. Zalo da böyle piyasaya çıkıyor. Doçka da böyle piyasaya çıkıyor. Neyse. Doçka'yı ininden çıkardık.
Senin de boyu kötü, alıp başını gidiyorsun kızım. Paşa galiba dumanı zorluyor. Dumanın havlama sesleri geliyor. Evet, Paça'ya bakın. Paça kızana düşkün. Erkek. Evet, gördünüz mü, hala Doçka gelmedi.
Paşa yaklaşmıyor. Yani Paşa'ya üstünlüğünü koymuş. Ama şu bir gerçek ki Paşa karakter olarak belli ki birkaç ay sonra kendini Paça'ya gösterecektir. Yani o zaman ne olur bilemem ama kıran kıraya bir mücadele gerçekleşir. Paşa eniklikten çıkar. Paça da der ki ne olursa olsun sana boyun eğmem. Evet, bayağı düşkün kızana. Şu karda yürümek çok zor. Duman da sürekli dolanıyor. Duman dur yerinde Duman. Bizi götürüyorsun ya. Pataçık'a gidiyoruz. Ey paşa, dikkat et. Azap seni öyle kolay kolay ezmez de. Bak. Paşaya bak. Hırr. Ya çok saygılı. Azap abisine çok saygılı. Burada Azap dışında bütün köpekler Azap'a çok saygılı. Zalo bazen nevri dönüyor. Yemek kızan hataya düştüğünün hemen farkına varıyor. Hani diyorlar ki köpek köpeği tanır. Yani bizim Azap'ın olayı da o. Evet, Duman istemiyor. Yalnız Duman bir türlü durmadı. Yani karda bir basıyorum dizime kadar çöküyor. Yürümek zor. Hala gelmedi. Gözlerimi açamıyorum. Gözlerim ıslandı. Keşke gözlükleri alsaydık. Şimdi Dumanın peşine nasıl gideceğim ben? Arkadaşlar bu pati izi mi sizce?
Bakın ayı olabilir mi? Hemen köyün burası. Bakalım ileride var mı? Hiç köpek izine benzemiyor. Allah, battık gene. Evet, başka da yok. Ah, nasıl gideceğiz oraya ya? Ha, ayı izine benziyor. Dur Azap. Tam net bir tane bulmaya çalışıyorum. Ha, o ayı izine benziyor. Bekliyorsunuz. Ama duman izin vermiyor. Geçmiş kızanı. Bu güzel haber. Şimdi sırada bozi var. Fıstık var. Fıstık için gerçekten düşünüyorum arkadaşlar. Yani bizim pitonla eş yapalım mı? Oğuz'daki yavruya bakıyorum. Bence gayet güzel. Pitonun şöyle bir şeyi var. Söylediklerine göre diyor ki şu kadar diyor. Dişiye çektik diyor. Gene altından diyor büyük yavrular çıktı. Abi Zao'yu açalım ya. Zao. Zao bize küsüyor bağlayınca. Eşek Zao ki. Hadi gel. Dur bakayım. Dur bakayım Zao. Lan dur oğlum. Hadi koş. Hadi koş. Hadi Zao.
Fıstık, sen çok fena çıktın ha. He? Sen Zeyna'ya burada kimse kafa tutamaz. Sen Zeyna'ya saldırmaya çalışıyorsun. Fındık şanslı. Evet, herkese hayırlı günler. Başta planladığım gibi gitmedi. O yüzden riske almadan arkadaşlar bu videoyu böyle bitirelim. Azat ve Piton'u gezdirmeye çıkaracağım. Herkese hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.